Bol acılı olsun. Bol acılı. Bol patates de koyar mısınız?
Koyuyor. Çekme beni.
Tamam.
Ege çek.
İçli köfte de tamam, içli köfte de çek e, ay, çekebilir misiniz diyorum. İçli köfte de e, verebilir misiniz? Lütfen. Şey beyefendi yerlere dökülüyor ama. Beyefendi. Be, be, beyefendi çok az oldu la. Döneri nerede bunun? Döneri nerede? Beyefendi. Beyefendi.
Bir tane dön.
Beyefendi. İçli köftemiz nerede bizim? Beyefendi sizi şikayet edeceğim. İçine neden koyuyorsunuz beyefendi? Midesiz ya. Bari paketli verin insan.
Altını kapalı tutun. Düşüyor. Alın. Alın. Alın.
Beyefendi ben sizi şikayet edeceğim beyefendi.
Alın.